Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere bu videomuzun hediyesinden bahsetmek istiyorum. Sizlere şu görmüş olduğunuz AWP At Peris'i arkadaşlar hediye ediyorum. Yapması gereken arkadaşlar kanala abone olup video like atmak, bir de Discord sunucuna girip oradaki şartları yerine getirmek arkadaşlar. Haberiniz bilginiz olsun. Discord sunucunun da açıklama kısmında var. Oradan tıklayıp gelebilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selamlar. Hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle de tekrardan neredeyim? Casehug'tayım ve 1800 dolarlık çok güzel bir bakiyemiz var. Arkadaşlar bu bakiyemizi katlamadan önce ne yapacağız? Eğer sizler de benim gibi burada takılıp bu kasaları açmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Açıklamadaki linkten tıklayıp siteye geliyorsun. Ardından buradaki artı kısmına basıp buraya geliyorsun ve promosyon kod bölümüne 1 ile o 2 de yazdık oraya. 1 ile X yeri bir giriyorsun kankam ve %20 bonusunu artı bir dolarda free bakiyeni kapıyorsun. Sol tarafta görmüş olduğun tüm ödeme yöntemlerinde geçerli. 120 bonus X yeri koduyla beraber. Onun dışında da kanka gelip giveaways kısmına tıkladığında gene aynı şekilde buradaki promosyon kodu bölümüne de gene X yeri yazdığında yapmış olduğum giveaway'leri, skin hediyelerini, çekilişleri görebiliyorsun. Onlara da bak minimum 2 dolarlık yatırımında katılabiliyorsun kankam. Fiyatlarına görebiliyorsun zaten burada görmüş olduğun gibi. Onun dışında kanka şöyle hızlısından gidelim. Şöyle bugün güzel bir şekilde katlamaya geçelim. 1880 dolarlık bir bakiyemiz var. Umarım bu bakiyede güzel bir şekilde katlayabiliriz. Şöyle gene geldik bir tık daha böyle bizim yüksek düşük kasamıza falan fistan. Şu normal CS2 Weapons'ları açmayacağım kanka. Normal gene bizim kasadan açacağım. Şöyle ne açabiliriz buradan? Kendi shop falan denenebilir gerçi bugün ama bakiyemiz de güzel. Abi kendi shop denenebilir ya bugün. İşte şöyle bir tane bir eldiven falan alırsak. Şöyle ilk kasamızdan arkadaşlar bir tane yani mermiler kraliçesi 7 dolarlık çok kötü bir item çıkmış diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz dostlar ama ikinciden bakarsanız güzel bir Ayza vururuz. Ayza mı ne? Bu nasıl okunuyor amına koyayım bilmiyorum ama Ayza dedim ben. 87'lik bir Ayza atıyor ve şu anda kâra geçiyoruz. Kanka lütfen böyle devam edelim. Bu USP Prince'in pahalısı olsun lütfen ya. 44 gene okey. Kasa 45 zaten. Zarar bence diyemeyiz bunu arkadaşlar. Word ya. Word arkadaşlar. Word arkadaşlar bence. 45'e 45 aynı item atmış oldu. Oğlum buradan Jaguar gelseydi çok tatlı olurdu ya. Niye Jaguar atmadı ki? Neyse. Jaguar gelmediyse açmaya devam arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Bir Ayza daha aldık. 87'lik bir Ayza. Abi USPS Jailbreaker'a falan kaymasın da diğer itemlardan çekelim. Diğerlerden demişim. Abi güzel bir tane bir sarı Ayza olur tekrardan ama headshot'a kayma kanka. Headshot 20 dolar hatta 9 dolar falan atıyorsun. Headshot iyi değil. Royal'imiz geldi buradan güzel, hadi oğlum Royal'den bir tane güzel item ver de gideyim lan. Şöyle 1400 dolar var. 400 dolar harcamışsınız, daha birçok bakiyemiz var. Umarım kendi shop'tan da şöyle güzel bir item alırız. Jaguar mı geldi? Ananı sikim, şansa bak ya. 270'lik Jaguar geliyor. Az aşınmış geliyor bir de. Atsana bari FN'sini ya. Ben bıçak falan bekledim ama Jaguar'da gene sıkıntı yok arkadaşlar. 200-300 dolarlık bir bıçak. Aman keleş.
Yani ama ben bir tabii ki de bıçak bekliyordum. Bıçak gelse çok daha iyi olurdu. Hani bir tane Royal aldık ya buradan. Bence arkadaşlar kasaya salalım. Daha da bir şey atmaz zaten. Atomik alışım attı. Kaç para bu? 50 dolar. Yani son açışım. Artık kasayı salacağım. Diğer kasaya geçeceğim. Çünkü daha da bir şey atmaz muhtemelen. Evet, 6 dolar mı ne attı? Şimdi dostlar 8 gün sonra etkinliğimiz bitiyormuş. Artık bu etkinlik kasaları bir şey atmaz diye düşünerekten bilmiyorum salsam mı salmasam mı ama bir Glowing Stone'a gidelim. Glowing Stone'dan açalım kanka. Gene 70 dolarlık 70 dolarlık kasa. 75 diyecektim. Güzel tekte Royal'i geldi demek ki tekte bize bıçağı atıp kurtulacağız. Hadi oğlum bir kelebek melebek bir şey bana gönderiver ya. Bak bayonet de olur. Bak Doppler Phase 1 God Knife gördüm ben orada. Hocam eldiven yani not bad, not bad. Hocam bad aslında ya. 292'lik eldiven bad aslında. Yani çok iyi bir şey değil ama çok da kötü bir şey de değil amına koyayım. Yani ben buradan bence daha iyi bir item bekleyebilirdik arkadaşlar Glowing Stone'dan. Ne bileyim daha iyi. Oğlum bu kim lan? Pezevengin biri Marble Fade çıkarmış. 45'lik kasadan Max item çekmiş. Vay balını senin ben. Bize buradan ne geliyor? Royal geliyor mu? Yok. AK Kredi headshot geliyor kanka. Hayırlısı uğurlusuyla headshot'ımızı çekmiş olduk. Hadi oğlum. Buradan Royal'imiz geliyor. Royal'den ne gelecek bakalım. Umarım güzel bir item atar bize Royal'den. Galiba Doppler Phase 1 geldi kanka. Yukarıda da görmüş olduğumuz gibi. Galiba Doppler Phase 1 geldi. Bak tam şurada gördük. Bu biz miyiz? Evet, biz Doppler Phase 1 gelmiş. 336'lık. Arkadaşlar bu arada burası açıkken de önceden gelen item'ı görebiliyorsunuz. Buraya bir iki saniye daha önceden düşüyor çıkardığınız item'lar. Buradan ne geldi? Chroma Cannon geldi muhtemelen. Aynen. Chroma Cannon. Bak buraya da yeni düştü. Yo ben değil mi lan? Bu kim lan bunu? İsamu aktif. İsamu kasa açıyor. İsamu... Abi Case Battle olsa İsamu'yu çok pis tokatlardık da Case Battle yok ya. Ve Royal'siz bıçak çok kötü olmasına rağmen gene bıçak bıçaktır arkadaşlar bence. Hiç sıkıntı problem değil. Şöyle hemen devam ediyoruz. Buradan bir tane Temako daha geldi. 13 dolarlık. Burada arkadaşlar heyecanımızı düşürmeyelim. Çünkü bakiyemiz cidden güzel. 1800 dolarlık güzel bakiyemiz. Bunu katlamadan çıkmayalım kanka buradan. Nightwish 7 dolar çok kötü bir item. Keşke atmasaydı diyebileceğim türde bir item. Ama yapacak bir şey yok maalesef geldi. Gene Nightwish geldi. Kanka Nightwish yeter artık, bir tane Royal. Abi sonlara doğru yavaştan yaklaşıyoruz. Sonlara doğru lütfen bir adet daha bir Royal gönder bize ya. Chroma Cannon attı gene. Allah belasını vermesin, gene Chroma Cannon attı. Hocam bence gayet yeterli Chroma Cannon. Bir 14 daha. Bir Royal geliyor buradan. Abi üstü kapatacağım. Oradan spoiler yemeyelim. Heyecanımız kaçmasın. Üstü kapatacağım. Ne geldiğini görmeyeyim. Şöyle hay kanka lütfen bana bir tane kelebek ne bileyim bayonet. Talon knife. Abi gene Doppler geldi. Okey. Yani daha iyi itemlar var mı? Tabii ki de var oğlum. Tabii ki de var ya. Tabii ki de var. Niye sen bana hep onu atıyorsun? Derken bir bıçak daha gönderiyor. Güzel. Çok güzel oğlum. Bir bıçak daha alıyoruz oradan. Hani peş peşe bugün bıçakları arkadaşlar almış götürmüş olduk. Sonra bir ne atıyor? Headshot atıyor amına koyayım. Ayıp olsun diye. Çok item aldık. Amına o güzel lan güzel. 212'lik daha item aldık Royal'siz. Bunu satıp bir daha açacağız ama.
Yani 4-5 tane falan bıçak çıkardık arkadaşlar. Bugün çok iyi bir katlama oldu. Yani bayağı iyi aldık yani bu video. Bu video karımız güzel. Düzenli videolar umarım devam edecek kanka. Bir Royal daha geliyor. Tam kapatırken bir Royal daha geliyor. Ben de videonun kapanışını planlıyordum kafamda. Çok güzel oldu kanka. Hadi şöyle bir güzel bir item at bana. Bak gene yukarıdan spoiler yedik galiba. Evet. Yukarıdan gene spoiler yedik. Abi bu eldiven bende bir zamanlar vardı. Çok da güzel bir eldivendi ya. Vallahi billahi çok aşırı güzel bir eldivendi ama bize eskimişini atmış. Eskimişi de gene güzel duran bir skin. Daha böyle kötü durmuyordu yani. Eskimişi bile güzeldi. Yanlışlıkla sattım. Allah belanı versin, yanlışlıkla sattım. Bu 320 ya, ben şöyle 320 komple açacağım arkadaşlar. Sattığım bedel olarak. Şöyle 280'i komple açayım. Çık kapatayım artık videoyu. Sat şey yapıyorum. Abi daha geldi. Bir daha geldi. Vay amına koyayım. Neyse bunu satmıyorum. Sattığımız yere geldi arkadaşlar. Dostlar eğer siz de burada olmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Para yatacaksınız. Alt kısmına gelip iksir kodunu 1 ile girdiğinizde her yatırımınızda %20 ekstra bakiye alıyorsunuz. Haberiniz bilginiz olsun. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Giveaways'lere gelip de aynı şekilde tekrardan zehir kodunu oraya girip de yapmış olduğum hediyelere katılmayı unutmayın. Discord'da da sizlere güzel bir AWP hediyemiz var. Onlara da gelip katılmayı unutmayın canlar. Bugünlük bizden bu kadar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.